Whoop, whoop, whoop. O, o tarz yönlere gitmiyoruz bugün. Oh. Evet, hazır mıyız? O halde action. Herkese evet arkadaşlar, bugün bir hobim olan ve çok sevdiğim bir aktivite olarak nitelendirdiğim müzik yapmayı tanıtacağım size bugün. İlk etapta öncelikle sıfırdan bir melodi hazırlayacağım. Melodi hazırladıktan sonra da üstüne böyle minik bir altyapı hazırlayacağım. Altyapıyı yaptıktan sonra da üstüne sıfırdan bir şarkı sözü yazacağım. Şarkı sözünü yazdıktan sonra da o şarkıyı kaydedeceğim ve böylece on numara bir şarkı çıkacak ortaya. İşte buradaki arka planda olup bitecek her şey zaten. Ne var bende? İşte bir tane bilgisayar var, klavye var, mikrofon var e, vesaire. Böyle bu tarz minik minik müzik enstrümanları. E, işte sevdiğim bir aktivite. Yani böyle e, canım sıkılınca ya da işte bir ilham gelince filan e, uğraştığım bir hobi dalı aslında bu. Yani herhangi bir iddiam yok ya da herhangi bir acayip bir yetenek olduğumu söylemiyorum ya da acayip böyle iddialı bir insan olduğumu da kesinlikle söylemiyorum. Ya sevdiğim bir aktivite. Bu bana nereden geldi? Yani bunun tarihçesine de girmek gerekirse eğer, ben bu müzik yapmayı, müzik yapma işine aslında on altı yaşında girdim. Bizim e, lisede böyle bir beatbox grubu vardı. İşte beatbox filan yapardık böyle. Ya ben bunu aslında söylemek bile istemiyordum çünkü beatbox artık kötü bir üne sahip.
Almanya'dan katılıyorum.
Allah Allah.
Ama ben bir kere e,
Beatbox mı yapacağım?
E, ama böyle başladım yani işte böyle beatbox yaparak, beatbox'tan sonra da e, işte bu sesleri ben nasıl bilgisayara kaydedebilirim veya bu e, sesler hani benim ağzımdan çıkmasa da bilgisayardan çıkarsa daha sağlıklı olur, daha e, mantıklı, daha güzel olur diye düşündüğüm için işte ondan sonra da böyle vazgeçemediğim, sevdiğim bir hobi dalı olarak kaldı bende. Benim bu arada hani hiçbir iddiam yok yani hani böyle ne bileyim ben işte şarkı çıkaracağım ondan sonra işte ünlü olacağım vesaire bilmem ne. Bunların örneklerini de görüyoruz şimdi. İsim de vermek istemiyorum da böyle bu tarz şeyler var. Hani benim öyle bir iddiam yok yani ya da benim böyle bir yeteneğim olduğunu da söylemiyorum ya da böyle bir e, olayım olduğunu da söylemiyorum. Planda yok yani böyle bir şey. E, ama bu hobi dalını sizlerle paylaşmak istedim. Bana ve arkadaşlarıma, çevreme, yakınlarıma ilginç geldiği için e, bunu da paylaşmak istedim sizinle. Umarım siz de beğenirsiniz. Yani hani e, bu kadar böyle iddialı bir giriş yaptım işte anlattım ettim hani böyle böyle yapacağım falan diye. Umarım rezil olmam yani çünkü hani herhangi bir melodi de yok şu an aklımda, şarkı sözü de yazmadım. Tamamen her şey sıfırdan olacak. Bu kamera açık olduğu sürece zaten her şey gerçekleşecek. Ondan dolayı ben de merak ediyorum. Dediğim gibi <laughs> umarım rezil olmam. Ee, bakalım nasıl olacak. Şimdi o zaman bilgisayarı ve müzik aletlerini hazır hale getiriyorum. Hazır hale getirdikten sonra da besteye başlıyoruz.
Do just what you want. You're the one I trust, and I always be around.
When I need some loving, baby.
Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi bilgisayar, müzik enstrümanları, her şey çalışır durumda, her şeyi hazır hale getirmiş durumdayım. Şimdi ne yapacağımı söyleyeyim ben size. Yani ne tarz müzik yapacağımı söyleyeyim ben size. Hip hop tarzı veya işte modern hip hop dediğimiz bir tarzda müzik yapmayı, bir beste yapmayı düşünüyorum. Öyle planladım. Tabii şimdi hani müzik yaparken şöyle bir durum da var açıkçası. Hani şimdi bir şey planlıyorsunuz, bir şey hesaplıyorsunuz kendi içinizden ama hani melodi sizi bir yerlere götürüyor. Yani farklı bir müzik türü de çıkabilir ortaya. Umarım öyle bir şey olmaz. Hani saçma sapan yerlere gitmez bu video.
A few minutes later.
Dediğim gibi hani ben modern hip hop veya işte trap dediğimiz e, bu moda haline gelmiş olan e, müzik türünü yani bir şekilde böyle yapmaya çalışacağım. Ve şimdi o zaman ilk adıma geçiyoruz. E, ilk adımda şöyle bir şey var. Şimdi bir tane müzik enstrümanı seçmeniz gerekiyor. Ya e, canlı bir müzik enstrümanı seçmeniz gerekiyor ya da e, işte klavye üzerinden seçip onun üzerinden e, bir ana nota kurabilirsiniz, ana melodi kurabilirsiniz. Ama ben farklı bir yön almak istedim. Birazcık daha böyle ilginç bir hale getirmek istedim. Kalimba diye bir müzik aletiyle ben bu melodiyi yapmak istiyorum. Şimdi kalimba'nın da ne olduğunu göstereyim ben size. Kalimba dediğimiz şey aslında arkadaşlar böyle bir şey. Ee, böyle görmüş olduğunuz gibi böyle birazcık böyle darbukaya da benzeyecek sesler ve ezgiler çıkarabiliyor. Fakat bunun daha farklı bir fonksiyonu var. Şu üstündeki minik teller sayesinde çok güzel böyle çok e, kulağa hoş gelen melodiler çıkarıyor. Çok böyle kulağa hoş gelen sesler çıkarıyor. E, şöyle size kısaca göstereyim. Bunun şöyle bir avantajı var. E, şimdi hani nota bilgisi olmayan veya müziğe sadece bir heveslenip de e, birazcık böyle vakit ayırmak isteyen insanlar için de son derece doğru bir e, adres olduğunu düşünüyorum bu kalimba'nın. Nota bilgisi olmayan veya sadece bir şeyler tıngırdatmak isteyen insanlar için bile çok e, güzel bir seçim olacak. Çünkü şimdi gitarda, piyanoda vesaire belli bir e, altyapıya ihtiyacınız var. Yani hani hadi ben bir alayım işte bir şeyler tıngırdatayım şu piyanoda vesaire diye bir düşünceye girerseniz eğer ya bayağı bir uzun bir süreciniz var. Çünkü önce nota öğrenmeniz gerekiyor, işte armoni öğrenmeniz gerekiyor. Bir sürü bir sürü süreci var. Ama bu kalimba biraz daha müziği sevdirecek türde bir enstrüman. Yani siz de belki bir heveslenirsiniz diye böyle müziğe bir müzik yapmayı bir ısınırsınız diye böyle bir şey göstermek istedim size. Evet, o zaman çok yolumuzdan sapmadan tekrardan konumuza geçelim. Ben o zaman birazcık şu kalimbayla bir şeyler bir tıngırdatacağım. Birazcık bir denemeler yapacağım. Çünkü tamamen sıfırdan yapıyorum. Yani dediğim gibi hani şu an benim de aklımda herhangi bir beste yok veya herhangi bir e, nota veya işte bir altyapı vesaire hiçbir şey düşünmedim. Ondan dolayı da birazcık böyle bir vakit öldüreceğim bu kalimbayla şimdi. İşte bir melodi uydurmaya çalışacağım. Melodi uydurduktan sonra da bakalım nasıl bir şey çıkacak.
Şimdi şöyle şu tarzda bir melodi buldum. Ona e, size bir dinleteyim. Dinlettikten sonra da kayda geçiyorum. Şimdi arkadaşlar bilgisayara... Ah, kendi sesimi duyamıyorum ya. <clears throat> Dedim ne oluyor, sesim mi gitti, ne var? Daha bir dur, daha bir rap yapacağım. Evet, şimdi bilgisayara aktarmış oldum bu melodiyi. İkinci aşamaya geçiyoruz ve bunun altına bir altyapı hazırlayacağım. Güzel olacak, güzel güzel. Bir de şöyle güzel bir bas koyduk mu altına, olayın rengi bambaşka bir hale girecek. Ziller zaten bayağı bir değiştirdi yani. Bağırıyor muyum, bağırmıyor muyum onun da farkında değilim ki. <clears throat> Yani bu ziller bayağı bir değiştiriyor aslında olayı. Yani bu hip hop ritmine, e, hip hop müzik türüne tamamen hani can veren kısım, böyle hani insanı kıpır kıpır eden kısım aslında bu hi-hat, hi-hat dediğimiz yani işte bu zil e, olayı oluyor. Yavaştan böyle şeyler de geliyor artık aklıma, hani sözler falan da geliyor. Bir de söz yazmadan önce aslında bir, belli bir melodi bulmanız gerekiyor. Yani hip hop'ta da e, şarkı söylememiş olsanız bile yani her türlü bir melodi, böyle bir melodik bir şey olması lazım. Mesela böyle yani gibi gibi bir şeyler işte yani böyle. Şimdiden kendimi rezil etmeyeyim, bir e, şarkı bir <laughs> söz de yazayım, onun, onun üstüne böyle o, o melodiyi yapayım, çünkü böyle olmadı yani. Ha, yok. Böyle olmaz. Ay. Ne adamsın. Şimdi bası ekliyoruz.
Evet, şimdi besteyi aşağı yukarı birazcık bitirmiş vaziyete geldim. Şimdi artık üstüne şarkı sözü yazıyorum. Şarkı sözü yazdıktan sonra da kayda geçiyoruz. Haydi bakalım. Birinci kıtayı hazırlamış oldum. Bu kıtayı şimdi birazcık böyle bir melodik hale getirmeye çalışacağım. Yani bir şeyler böyle yazıp çizdim, görmüş olduğunuz gibi. Görüyor musunuz? Evet, görüyorsunuz galiba. Yani bir şekillenmeye başladı yani işte şarkı böyle demiş olduğum gibi. Ee, şimdi birazcık böyle bir melodik bir hale getireceğim. Yani böyle robot gibi okumanın çünkü bir anlamı yok. Melodik bir hale getirdikten sonra da birazcık böyle üstüne bir e, şey yapacağım. Deneme kaydı yapacağım. Ondan sonra da şarkıyı kaydedip, yani şarkıyı böyle tam bir hale getirip e, ondan sonra da şarkıyı kaydedeceğim. Ya bu arada herhangi bir nefret dolu veya işte özenti gibi e, yorumlar almadan önce ben şunu da söylemek istiyorum. Arkadaşlar, ben Türkçe şarkı sözü yazamıyorum yani gerçekten hani niye yazamıyorum onu da söyleyeyim. Türkçe hip hop zaten artık yani hani uluslararası boyutlara sıçradığı için saygım sonsuz, kesinlikle sonsuz ama ben yapamıyorum. Benim beceriksizliğim olduğu için ben yapamıyorum yani Türkçe olarak. E, ondan dolayı böyle İngilizce bir şeyler yazıp çiziyorum yani. Bu konuyu da netleştirmiş olalım. Devam. Pop it, drop it to the flow. Don't make me waiting on the kitchen while I buy my dough. Looking triggers, looking bags. We out here in this business, everybody know our flags. Now move it, don't stop it. Pop it till you lock it. Now move it, don't stop it. Pop it till you lock it. Counting on them greens while I'm on a trick grinding. Roll 'em on the greens, I'm on a high diet. Roll 'em on the greens, I'm on a high diet. Never gonna see me snitching while I'm on the quiet. Now drop the bass and show me how you gonna get low. I can see this trigger sniffing on the pound of snow. I'm a kinda gangster, but we don't do no bags. I'm a putting all my tracks in the rubber bands. Oluyor oluyor. Bir şeyler olacak. <clears throat> Ee, bakalım neler çıkacak ortaya.
S, S. S, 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 S. Bu kısımda niye S, S, S yapıp duruyorum onu da açıklayayım ben size. E, çünkü şimdi kayıt sırasında mikrofonun sesi çok yüksek gelirse, çok yüksek bir kayıt seviyesindeyse eğer, o zaman e, seste bozulma oluyor. Yani böyle cızır cızır bir ses geliyor aslında. Çünkü mikrofon taşıyamıyor. Ondan dolayı ya sesi birazcık alçaltmam gerekiyor ya da birazcık yükseltmem gerekiyor. gerekiyor. O klasik S, S, S olayı genelde ondan dolayı oluyor yani. Onu da e, açıklığa kavuşturmuş olalım. Geldik şimdi en son noktaya, en son etaba, şarkıyı kaydetme zamanına. Ummalı ama bir o kadar da keyifli bir zaman sonunda artık ses kaydını tamamlıyorum ve bundan sonra artık şarkı artık yerine oturmuş durumda olacak. Counting on them greens while I'm on a trick grinding, rolling on them greens, I'm on a high diet. Never gonna see me snitching while I'm on the quiet. Now drop the bass and shit. S, S. Yo, yo, pop it, drop it to the flow. Don't make me waiting in the kitchen while I'm by my dough. Looking, triggers, looking, bags. We out here in this business, everybody know our flags. Move it, don't stop it, now pop it till you lock it. Counting on them greens while I'm on the trick, grinding. Rolling on the greens, I'm on a high diet. Never gonna see me snitching while I'm on the quiet. Now drop the bass and show me how you gonna get low. I can see the trigger sniffing on the pound to blow. I'm a kinda gangster, but we don't do no bags. I'm a putting all my checks in their rubber bands. Whoop, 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 whoop. Yeah. Evet, şimdi tanık olduğunuz gibi arkadaşlar ses kaydı bitmiş durumda. Şimdi bunun üstüne birazcık daha böyle bir cazibesi artsın, insanların da dinleyebileceği bir şekle gelebilmesi için birazcık daha böyle efekt ekleyeceğim üstüne. İşte birazcık daha böyle bir oynamalar yapacağım. Yani bence fena olmadı yani, gayet gayet güzel yani. Dediğim gibi herhangi bir iddiam yok yani, ya da ben müzisyen olacağım da demiyorum. Hobi işte ya, hobi, hobi yani. Size de tavsiye ediyorum. Öncelikle benim için çok keyifli saatler oldu, çok keyifli dakikalar oldu. Yani gerçekten çok keyif yaparak yaptım bunu. Dediğim gibi hani hobim, size de tavsiye ediyorum. Mutlaka hani bir şeyler bir tıngırdatın yani, hani mutlaka böyle işte klavye almanıza İşte mikrofon almanıza gerek tabii ki yok. Bir tane telefonla da yani aynı bu aplikasyonlar var mesela, kaydedebiliyorsunuz. E, bunun güzel kısmı aslında şarkı bittikten sonra böyle bir M P üç haline getirdikten sonra telefonunuzda kulaklıkla veya işte arkadaşlarınızla dinlettiğiniz zaman oluyor. Çünkü e, çok iyi hissettiriyor yani hani bunu ben yarattım diyorsunuz. Sıfırdan bir şey yaratmış oluyorsunuz. Ondan dolayı çok böyle iyi hissettiriyor yani insana. En azından benim için, en azından benim e, için çok keyifli bir şey bu. Böylece bugünü de sonlandırmış olduk. Bu arada arkadaşlar beni bu zamana kadar beni izleyen, seyreden, yorum yapan kişilere gerçekten çok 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 teşekkür ediyorum. Ya ben bu seviyelere gelebileceğimi bile hesaplamıyordum. Yani hani planda yoktu böyle bir şey. Ben gerçekten sevdiğim için medyayı seviyorum. Yani böyle kamerayla oynamayı seviyorum. İşte böyle bilgisayarda e, kurgu yapmayı, işte böyle kurcalamayı, bilgisayarda böyle saatler geçirmeyi seviyorum. Bundan dolayı yapıyorum zaten. Yani dediğim gibi herhangi bir iddiam yok. Tabii olursa ne kadar güzel olur. Çok sevinirim. Gerçekten çok harika bir şey olur. E, gerçekten böyle bir meslek haline getirebilirsem sizler için de daha fazla e, içerik anlamına gelmiş olacak bu. Yani e, daha fazla video çekebilirim. Daha farklı, daha enteresan, daha yüksek bütçeli şeyler de yapabilirim. Yani ileride e, böyle bir başarı elde edersem eğer. Olmasa bile hiç önemli değil. Biz kendi kitlemizi zaten böyle bu şekilde yaratmış olduk. E, ben bundan da çok çok hoşnutum. Çok mutluyum gerçekten. Tekrardan çok ama çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırdığınız için de, e, izlediğiniz için de, yorum yaptığınız için de, yani cevap vermeye de çalışıyorum. Böyle bu şekilde sizle böyle bir e, sanal arkadaşlık kurmuş olduk yani. Ben çok seviniyorum. Çok güzel, enteresan bir şeymiş bu his. Ve sanki böyle yüzlerce arkadaşım varmış da hani onlara e, çekim yapıyormuş gibi hissediyorum. Çünkü ilk başta hani yakın arkadaşlarıma gösteriyordum ben bunları, işte şey yapıyordum. E, çok güzel. Tekrardan çok çok teşekkür ediyorum. Bugünkü videomuzu noktalamış olduk böylece. Harika bir şarkı yaptık. Kendi çapımızda tabii, yani hani profesyonel bir şey değil, acayip bir şey değil. Hobi kalitesinde güzel bir şarkı oldu bence. Bu arada videonun en sonunda ekleyeceğim zaten şarkı. Yani baştan sona kadar böyle dinleyebilirsiniz siz de. Yani bu zamana kadar görmüş olduğunuz gibi, çünkü hani yani videolar çok birbirini tutmuyor aslında. Hani hep farklı farklı tarzda, hep farklı farklı renkte oluyor. Bunlar hepsi benim ilgilendiğim alanlar çünkü hep böyle benim merakımı çeken şeyler. Bundan sonra yavaş yavaş artık siz bana yön gösterebilirsiniz diye düşünüyorum bu konuda. Ee, yani ne tarz videolar görmek istediğinizi, yani ne tarz içerikle bir araya gelmek istediğinizi e, bana belirtin. Ben de elimden geldiği kadar bunu yapmaya çalışacağım, bunu gerçekleştirmeye çalışacağım. Beğendiyseniz eğer like tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Müzik için hazır mıyız bu arada? O zaman üç, iki, bir.
Pop it, drop it to the flow. Don't make me waiting in the kitchen while I'm by my dough. Looking, triggers, looking, bags. We out here in this business, everybody know our flags. Now move it, don't stop it, now pop it till you lock it. Counting on them greens while I'm on a trick grinding. Rolling on them greens, I'm on a high diet. Never gonna see me snitching while I'm on the quiet. Now drop that bass and show me how you gonna get low. I can see this trigger sniffing on the pound of snow. I'm a kinda gangster, but we don't do no bags. I'm a putting all my checks in a rubber band.